Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar yine Destan'a devam. Premium'u değiştirdik arkadaşlar. Şu an Plat Pre'ye geçtik. İlk ay Gold Pre ile başlamıştık. İlk ayda da tam ay oynamadık zaten. 25 gün, 24 gün oynamıştık. Ondan önce okçu vardı çünkü. Nitekim ikinci ay Plat'a geçtik arkadaşlar. Parasını çıkardığım için Plat Premium'u o yüzden seçtim. Söylediğim gibi başta da bazen soran arkadaşlar oluyor artık ne zaman PK'ya çıkacağız, çarı ne zaman işte itemlendireceğiz gibi. Biz oynayarak ne alabilirsek onu yapacağız arkadaşlar. Bu serverda amacımız o. Oynaya oynaya ilerletmeye çalışacağız. Hani ekstradan harici bir cebimden para yatırıp oynamayı düşünmüyorum. Oyundan çıkardığımızda bunu en başta da belirtmiştim. Oyundan döndürdüğümüz kadarıyla premium alacağız. Döndürdüğümüz kadarıyla item alacağız. Bu ay ikinci ayda plat pre almamın sebebi X artışından dolayı plat pre eksi %100 arttırıyor. Hani neden X premium almadın diye soranlar olursa da bunun trinası var bonus olarak. O yüzden aldım. Şimdi şunu çektim, bir tane de Dragon Box. Şansımızı bir deneyelim. Belki bir şey atarsa en azından çarın üstüne kullanabileceğimiz bir şey bile olsa. Yani Ibex pot'a bile <laughs> razıyız. Tutup da bir Frost kutusu atmazsa işimizi görür. Şimdi bu videonun açılışını kutuyla yapacağım. Sonrasında iki tane Draki'ye gireceğim. İki Draki'den ne alacağız bunu göstereceğim. Draki'yi uzun uzun göstermeyeceğim bunda. Premium'u aldığımızı bildirmek için bu videoyu çektim. Ve yine üstümde bir Monster Stone var. Bir tane de Achieve'de var. İki tane de MS'ye gireceğiz. Plat Premium'un açılışını şanslı yapabileceğiz mi bilmiyoruz. Dragon Box Exchange Item diyoruz ve <laughs> iki tane güzel. Yani şöyle güzel, en azından kendi parasını kurtardı. Bunlar 2880 olduğu için 1920'nin bir buçuk katı. Yani şöyle düşünebiliriz. Bir 3 3500 alacağımız 1920 pot masrafından bizi kurtarmış oldu iki adet Ibex'in bize gelmesi. Ha keşke daha iyi bir şey atsaydı, bir item atsaydı ama <laughs> alamadığımız için bu da şanslı sayabileceğim drop kendimi. Tekrardan videonun devamında görüşmek üzere arkadaşlar. Plat Pre'nin X artışı baya güzel oldu arkadaşlar. Şimdi canlı canlı görün diye bunu gösterdim. 9 milyon 216 bin eksi alıyoruz arkadaşlar. Draki'deki bosslardan. Yani bunu Gold Pre ile hesap ettiğimde Gold Pre'de aynı şartlarda 6 milyon 800 falan alıyorduk. 7 desek 2,5 milyon kadar eksi artışı var. Sadece bir Draki'nin bir boss'unda. 5 boss kestiğimiz zaman 10-12 milyon 13 milyon eksi artısı var. Daha alt katları da var tabi. Güzel gidiyor. Plat Pre ile leveli biraz daha rahat kasacağız. Zaten alma sebebimiz de buydu. En azından 80'den sonrası için peyderpey Drakiler olsun. Yine ara ara geniye bırakabiliriz belki bir yerlere. Bir de monster düşürdüm bir tane daha burada. Şimdi kalanları da keseceğim. Bir tur daha gireceğim Draki'ye. Daha ilk turuna girdik. İkinci tur Draki'ye de girip çıkacağım. Sonra monsterlara gideceğiz. Açiv'den de bir MS'miz var. 3 tane MS'ye gireceğiz. Plat Pre'nin açılışında şanslıysak bir de iyi bir drop alırsak MS'lerden En azından çarı itemlendirmek adına biraz daha güzel olur. Deneyelim, devam edelim. Üçüncü turu da bitirdik arkadaşlar Draki'nin. Potumuz kalmadı. El Rasaka'nın <laughs> canı bittiydi ama pot bitince biz de yattık. Şimdi bir tane daha monster düştü. Şanslıyım. Plat'ın ilk gününde güzel gidiyoruz arkadaşlar. 3 tane. Hadi birisi üstümüzde vardı. 2 Monster Stone düşürdük. Bir tane de Weapon Breaker düşürdük. Draki'ye 2 tur girmeyle aldık bunu. Şunu da dün almıştık zaten. Şimdi şunları bir verelim. Şöyle yüzde kaç olduk? %2 ile başladım. %8.73, yani %9 dersek %7 ex aldık arkadaşlar Draki'den 2 turda. 3 tur olsa %10 kadar ex alacaktık. İlk turunu premium'dan önce girmiştim dün akşam. Şimdi achievement'ı da açayım şuradan. Achievement'ın bir yerde vardı ama onu bir bulayım da öyle devam edeyim. Klandaymış arkadaşlar achievement'teki de. Şunu da aldık. Şöyle 4 tane Monster Stone'umuz oldu. 4 tane MS'nin hepsine moblarını kesip devam edeceğim. X almak için. Monster'da normalde Gold Pre ile 1 milyon X alıyorduk. Klandaki X artışıyla ve BD ve SC basılıyken. Şimdi ne kadar alırız bilmiyorum ama herhalde 1,5 milyon alırız diye tahmin ediyorum. Şimdi gideyim 4 tane MS'mize girelim. Şu üstümdekini bırakayım. 4 tane MS'den şanslı olmamızı <laughs> umut ediyorum. En azından bir tane veya iki tane de tak alabilirsek ezik bile olsa Spellstone Powder için toplayacağız. Skill açacağız çünkü 80 olmak üzereyiz. 80 olduk mu skillimizi açacağız. Monster'lara girelim. Monster'ların droplarında ne alacağız görelim hep birlikte. Şimdi Monster'dan ilk mobu keserken X'i de göstereyim arkadaşlar. X'ten önce de şunu da göstereyim. Göstermiştim daha önceki videolarda ara ara da. Yani burada da gösterelim. Yeni başlangıç Plat Pre'ye başladığımız gün olarak. Siz bu videoyu bu arada 1-2 gün geç izleyebilirsiniz belki. Önüne atacağım 1-2 video var. Çok sıkışmaması için 1-2 gün sonra görmüş olabilirsiniz. Şimdi setimizi Dragon günlük görevden yaptığımız, şunu da keselim burada. 4 parçasını artı 7 yaptım. Rebirth 1'e bastık. Artık parlasın dedik. Hani üstümüz <laughs> yanıp sönüyor. Raptor'u da Rebirth dedik. Raptor zaten 7 idi. Bir tane kolluğumuz kaldı Dragon sette. Bunu da artı 7 yaptık mı Dragon seti şu an için artı 7'sini tamamlayacağız. 1 milyon 360 binde ex aldık arkadaşlar. Klandan yüzde kaç geliyor? %32 ex artışımız var. %20 bundan var ve Plat Premium'dan da ex artışıyla birlikte 1 milyon 360 bin bir mob'dan alıyoruz. 20 mob kestiğimiz zaman 26, 27, 28 milyon, 30 milyon arası ex alacağız. Monster'ın birinden. 4 Monster'dan 100-150 milyon arası ex alacağız. Çok temiz ex alacağız. Bu da %10'a yakın olacak bize. İtemler bunlar arkadaşlar şu an. Foverinlerimiz dual artı 1. Shash of Sorrow artı 1 var. Bunu sosa çevireceğim artı 1'e. Trina falan geldi işte premium'dan. Onları satacağız. Onların parasını sosa yatıracağız. Sonrasında takı küpelere yöneleceğiz. Silahı en son. Önce takıları falan bir iyileştirelim. Öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben şu monster'ı bitireyim. Hepsinin boss'unda ne alacağız? Tek tek görüşelim.
Abi ilk boss'a geldik. Şimdi birinciden at şu drop'u. Bizi hiç uğraştırma. Strese de sokma. 2 milyon 700 küsür binde X verdi ilki. <laughs> Birinciden unique bot. İkinci var, üçüncü var, dördüncü var. 3 şansımız daha var. Devam edeceğiz. İkinci monstrumuzun boss'una geldik arkadaşlar. Bu sefer itemi almalıyız abi. Yine bir unique bot. <laughs> Devam arkadaşlar. Abicim bak. Çöp atıyorsun, iyi güzel. Çöp attı 3-5 tane ama bize unique takı lazım. Üçüncü de takıyı atmalısın. Şimdi ilk iki de atmadın. Bak bu sefer kendi yerini de boş bıraktım. Şuraya. Üzme bizi. <laughs> Abi dördüncüden de atmazsa aldığımız çöp itemlerle şükredeceğiz halimize. Son monster'ın son boss'una geldik arkadaşlar. Artık bundan da drop alamazsak demek ki premium'dan değil bizden var sorun. <laughs> Vallahi bu da boş. Şimdi çöpü iyi attı arkadaşlar. Yani en azından hani şöyle söyleyeyim, çöpten önce repair parasına para vermedik. Pot zaten içmiyoruz. Sıfır masraf. Pot yönünden hiçbir harcadığımız pot yok. Ne kırmızı ne mavi. Çünkü çift el HPMP takıyorum. Sonrasında 100-150k arası her girdiğim MS'de kutulardan para düştü. Ve her repair'de ortalama 80-90k masraf yiyor. Yani aldığımız kutudan düşen parayı repair'e verdik her turda. Sıfır masrafla çıktık. Şimdi satacağımız şu çöpler ne getirirse ki çöpler iyi düştü şansımıza. Abi 3 tane çöp zaten 800k etti. Şunu da atalım, bunu da atalım. Arkadaşlar 1 milyon 115 bin coins çöpten para aldık. 6 tane çöp item attı. 4 tane Monster Stone 1.1K yani 1.5M kadar para kastık diyebiliriz. İçeriden düşürdüğümüz, kutudan düşürdüğümüz paralarla. Bunun dışında bir şey alamadık. Taka atmadı. Atsaydı fena olmayacaktı. En azından değecekti ama esas amacımız Monster'larda bizim X'ti. %8 küsürdü, %9'du. Ne oldu? %6, 6.5 kadar X kastık. 4 tane Monster Stone'da arkadaşlar. Bu da güzel bir X. Yani 4 tane Monster Stone'un bize toplam harcadığımız zaman rahat rahat HPMP reşle kestiğimiz için yarım saat 40 dakika arası. Biz bunu direkt normal silahımızla kesmiş olsaydık, pataküte atak yapmış olsaydık o zaman bize bir hani toplamda belki 15 dakika, belki 20 dakika en fazla sürerdi. Ama biz masrafsız olsun, rahat şekilde oynayalım dedik ve bu kadar sürede bu kadar X aldık. 80 olmamıza çok bir şey kalmadı. %15 olduk. Plat Premium'la ilk bu videonun başında girdiğimizde %2 idik. Şu an %15'iz. Hiçbir şey yapmadan 4 MS 2 tur Draki ile bu yüzdeye geldik arkadaşlar. Kısa süre içerisinde ikinci videoda, belki üçüncü videoda 80 olup 81'e gideceğiz. Artık çarı yavaştan itemlendireceğiz. Yavaştan levelini kasacağız.
Geniye ile bazen bırakacağım yerler olacak. Paramın olur, Brahman olur, Titan olur. Neresi denk gelirse bazen elimizle kasacağız yine. İtem için, farm için ufak ufak slotlara, denemelere başlayacağım ama önce 80'i geçip sonra denemelere başlayacağım. Estant'ta çoğu slota gidemeyeceğimiz için CZ'de yer bulursak CZ'de deneyeceğiz farmı veya farklı slotları deneyeceğiz. Yine Draki farmından gelenlerle, JR'den gelenlerle çarı düzmeye çalışacağız. İtemlendirmeye çalışacağız. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Bize destek olmak istiyorsanız oyun içerisinde genelde server 1'de aktif oluyoruz. Yine linklerimiz açıklamalarda mevcut. Kanalımıza katılmak isterseniz abone ol butonunun yanında katıl butonu var. Ona tıklayıp bize destek olabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.